String ifadeler, yani metinsel ifadeler, programlama sürecimizde çok sık kullanacağımız metinsel ifadelerdir. String kullanımlarıdır. Örneğin bir çıktı yazdırmak istiyoruz. Bu metni bir değişkene atarız ve string olarak alırız. Çıktımızı string olarak alabiliriz. Peki bu stringler nasıl yazılır? Bunlara bakalım. Konsolumdayım. Öncelikle string ifadeler her zaman için çift tırnak içinde yazılır veya tek tırnak içinde yazılır. Bunu zaten konsol veya kullanmış olduğunuz IDE'ler otomatikman düzeltecektir. Fakat çift tırnak içinde JavaScript içinde string ifadeler kullanılır. Çift tırnak içine geliyorum. Örneğin bir string ifade yazacağım. Merhaba Türkiye dediğim zaman bana string olarak merhaba Türkiye çıktısını verecektir. Peki tek tırnak içine yazarsam eğer merhaba Türkiye ve görmüş olduğunuz gibi çift tırnak içinde otomatikman stringimi düzeltti. Ben tek tırnak içinde yazdım. Fakat çıktı olarak bana çift tırnak içinde bunun bir string ifade olduğunu, metinsel ifade olduğunu bana belirtti. Örneğin tek tırnak başlatıyorum. Merhaba Türkiye diyorum. Çift tırnakla kapatıyorum. Bu da Enter'a bastığımda hata verecektir. Bir sintaks hatası. Yani tek tırnakla başlayıp çift tırnakla bitirilemez. Veya çift tırnakla başlayıp, örneğimizde yaptığımız gibi çift tırnakla başlayıp tek tırnakla kesinlikle bitirilemez. Stringler her zaman için çift tırnak içinde yazılacaktır. Örneğin ben bir a href link koymak istiyorum. Eşittir çift tırnak içinde ve a href'imi kapatıyorum. Buradaki çift tırnak içinde oluşturacağımız string ifade link olabilir veya herhangi bir metin olabilir. IDE'me geliyorum, IDE'mi açıyorum ve burada bir a ifadesi, a href ifadesi yazacağım. Hemen HTML'imi ayarlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki çift tırnağımın içinde örneğin http www.vidobu.com dediğimde bunun artık bir link olduğunu burada görebiliyoruz. Fakat ben bunu tek tırnak içinde yapsaydım bu sintaks hatası verecekti veya çift tırnakla başlayıp tek tırnakla bitirseydim bu Sintaks hatasını vermeye devam edecekti. Zaten ben bu çift tırnağı kapatıp silip tek tırnak yaptığımda buradaki A'nın renginin değiştiğini görebiliyorum. Buradaki tek tırnağı değiştirdiğimde oradaki A'nın da renginin değiştiğini göreceğim. Yani buradaki çift tırnak ve tek tırnağın önemi oldukça önemli. Şimdi ise ben bir string tanımlayacağım. Çift tırnak içinde merhaba Türkiye diyorum tekrar. Ve bunu bir değişkene atıyorum. Var isim eşittir merhaba Türkiye. Merhaba Türkiye'yi bir isim değişkenine atadım ve enter'a bastım. Burada yapmak istediğim, merhaba Türkiye içinde kaç tane kelime var? Bunu nasıl yapabilirim? Oluşturmuş olduğum değişken ismimi isim nokta length diyorum. Dediğimde enter'a bastığımda bana burada 15 adet kelime olduğunu bana gösteriyor. Veya bunların hepsini büyük harfle yazmak istiyorum. Oluşturmuş olduğum isim değişkenine yazıyorum. Nokta to uppercase dediğimde parantez açıp kapatıyorum. Enter'a bastığımda görmüş olduğunuz gibi merhaba Türkiye yazımı büyük harflerle yazmış oldu. Bunlar bilmemiz gereken temel ve ileride kullanacağımız kodlardır. Ve bir başka örneğim ise çift tırnak içine geliyorum. Burada da tekrar bir string ifade tanımlayacağım. Özgür internet ve nokta koyuyorum hemen bunun yanına ve bunun da uzunluğunu, yani kaç harf kelime geçtiğini öğrenmek için length yazdıktan sonra Enter'a bastığımda 14 kelimeli özgür internet stringimi, metinsel ifademi burada bana verdi.